Merhaba değerli öğrenciler. Bu bölümde konumuz aktiflik. Aktifliği şöyle tanımlıyoruz. Aktiflik genel olarak tepkimeye girme isteği şeklinde tanımlayabiliriz. Aktiflik tepkimeye girme isteğidir. Daha kolay tepkimeye giren madde daha aktiftir diye düşünebiliriz. Metallerde aktiflik elektron verme, yani yükseltgenme potansiyelidir. Ametallerde ise elektron alma, yani indirgenme potansiyeli. Biliyorsunuz ki metaller tepkimelere girerken elektron vererek tepkimeye giriyorlar. O yüzden daha kolay elektron veren metalin daha aktif olduğunu söyleyebiliriz. Ametaller elektron alarak tepkimeye girdikleri için ametallerde de daha kolay elektron alan ametalin daha aktif olduğunu söyleyebiliriz. Periyodik sistemde genel değişimi hatırlayalım. Periyodik sistemde aynı periyotta soldan sağa doğru gidilirken atom yarıçapı küçülmekteydi, hatırlayınız. Çekirdeğin elektronlarına uyguladığı çekim gücü arttığı için yarıçap küçülüyordu. Elektron alma kolaylaşırken elektron verme zorlaşıyordu. O zaman aynı periyotta soldan sağa doğru gidilirken metalik aktiflik azalırken ametalik aktiflik artmaktadır. Ametalik aktiflik artar. Yukarıdan aşağı doğru yarıçap artıyordu. Aynı grupta. Tam tersi olmaktadır. Metalik aktiflik artarken ametalik aktiflik azalmaktadır. Evet, aktiflikle ilgili genel bilgilerimiz bu şekildedir. Buna bir örnek yapalım şimdi.
Örnek olarak bir A grubundan sodyum altında potasyum, iki A grubundan sodyumun yanında magnezyum ve üç A grubundan alüminyum. Örnek olarak bunları alalım. Bunlar üçüncü periyot elementleri, potasyum dördüncü periyot elementleri. Metalik aktiflik bu tarafa doğru azalır, aşağı doğru artar. O yüzden elektron verme eğilimi potasyum en büyük, sonra sodyum, sonra magnezyum, sonra alüminyum şeklinde sıralanabilir. Bunun anlamı nedir? Bunu şöyle yorumlayacağız. Potasyum metali sodyum, magnezyum ve alüminyum iyonlarına elektron verebilir. Sodyum metali magnezyum ve alüminyum iyonlarına elektron verebilir ama potasyum iyonuna elektron veremez. Magnezyum metali sadece alüminyum iyonuna elektron verebilir. Bunların içerisinde tabii ki. Ve sodyum ve potasyum elektron veremez. Alüminyum metali bu iyonlara elektron veremez. Burada dikkat edeceğiniz şu. Şöyle demiyoruz. Potasyum metali sodyum metaline elektron verir demiyoruz. Çünkü metaller elektron almaz. İyonken elektron alabilir. Doğru ifade potasyum metali sodyum iyonuna elektron verebilir olacak. Dikkat ediyoruz. Evet, buna göre A diyelim. A. E şöyle bir tepkime yazacağım. iki sodyum katı artı magnezyum artı iki suda eşittir iki sodyum artı suda artı magnezyum katı. Tepkimesi kendiliğinden gerçekleşir mi? Tepkimesi kendiliğinden gerçekleşir mi? Ya da bir başka ifadeyle tepkimesi istemli midir? Tepkimesi istemli mi? Evet. Buna şöyle karar vereceğiz. Tepkime istemli mi değil mi? Ee, bakıyoruz yükseltgenme basamaklarına. Sodyum sıfır iken artı bir olmuştur tepkimede. Sodyum elektron vermiştir. Magnezyum artı iki iyon halindeyken nötral hale geçmiştir. Sıfıra dönüşmüştür. Yani iki elektron almıştır.
Bu tepkimede sodyumla magnezyum iyonları arasında elektron alışverişi olmuş. Sodyum metali magnezyum iyonlarına elektron vermiştir. Bakıyoruz bize verilen bilgiye. Sodyum metalinin elektron verme potansiyeli magnezyumdan büyüktür. Bu yüzden sodyum metali magnezyum iyonlarına elektron verebilir. Sodyum metali magnezyum artı iki iyonlarına elektron verebilir. Yani bu tepkime istemlidir diyoruz. Tepkime istemlidir. Evet, tepkime kendiliğinden gerçekleşir. Evet, B diyelim. Bir başka tepkime yazıyorum. Alüminyum katı artı üç K C L suda eşittir A L C L üç suda artı üç potasyum katı. Bu tepkime istemli midir? Tepkimesi istemli midir? Bu da yukarıdaki A şıkkıyla benzer bir sorudur. Aynıdır neredeyse. Yükseltgenme basamaklarını buluyoruz. sıfır, potasyum artı bir, klor eksi bir, klor eksi bir, alüminyum artı üç, sıfır. Burada alüminyum sıfır iken artı üç olmuş. Elektron vermiş. üç elektron vermiş. Potasyum artı bir iken sıfır olmuştur. Elektron almış. Bu tepkimede klor değişmedi. Eksi bir, eksi bir. Bu tepkimede alüminyum metali potasyum iyonlarına elektron vermiş görünmektedir. Alüminyum metali potasyum artı iyonuna elektron verebiliyor mu, veremiyor mu buna bakacağız. Verilen bilgiye bakıyoruz. Potasyumun yükseltgenme potansiyeli alüminyumdan büyük. O halde alüminyum metali potasyum iyonuna elektron veremez. Elektron veremez. Tepkime kendiliğinden gerçekleşmez. Yani tepkime istemsizdir diyoruz. Evet. İstemli mi değil mi? Bu şekilde bakıyoruz olaylara. C şıkkı diyelim.
Şöyle yapalım. Sodyum katı artı alüminyum artı üç suda eşittir sodyum artı suda artı alüminyum katı üç ile denkleştirelim. Evet, bu tepkime istemli mi buna bakıyoruz. Sodyum sıfır iken artı bir olmuştur. Elektron vermiştir. Alüminyum artı üç iken sıfır elektron almıştır. Burada sodyum metali alüminyuma elektron vermiştir. Sodyumun elektron verme potansiyeli alüminyumdan, alüminyumdan büyüktür. Tepkime istemlidir diyoruz. Tepkime istemlidir. Aynı soruyu bir de şöyle sorabiliyoruz. Bir kap içerisine alüminyum iyonları içeren bir çözelti koyuyoruz. Ve kabın içine sodyum metalinden bir çubuk batırıyoruz. Evet. Bu sorunun farklı bir şekilde soruluşu. Aynısı. Burada tepkime olur mu olmaz mı? Buna bakacağız. Tepkime olur mu? Şöyle bakacağız bu tür sorularda da. Şunun aynısı, kim elektron verdi, kim aldı, bu şekilde bakacağız ama önce şunlara karar vermemiz gerekiyor. Burada sodyum metal haldedir. Sodyum elektron verici konumdadır. Metalken elektron almaz, unutmayın. Elektron verici durumdadır. Alüminyum artı üç iyonları halindedir. Elektron alıcı durumdadır. Zaten vereceği elektronu vermiş, artı yüklü olmuş. Yani iyon alıcı, metal verici durumdadır. Şimdi burada bir şey olacaksa sodyumun alüminyuma elektron vermesi gerekmektedir. Bakıyoruz verilen bilgiye. Sodyum alüminyuma elektron verebilir. Sodyum metali alüminyum artı üç iyonlarına elektron verebilir. O zaman burada bir tepkime gerçekleşir. Kapta tepkime gerçekleşir. Evet. E şıkkı diyelim. Benzer soruyu bir de şu şekilde soralım. E şıkkı. Bu kez Kabımız magnezyum metalinden ve içerisine alüminyum artı üç iyonlar içeren bir çözelti dolduruyoruz. Kapta tepkime olur mu? Kap çözünür mü? Aşınır mı? Çözünür mü? Evet, sorumuz böyle. Bu da şunun aynısı gibi bir soru. Sadece burada kabı magnezyum metalinden yaptık. Yani içine çubuk olarak magnezyum batırmadık da kap magnezyum. Şimdi yine şunun gibi düşüneceğiz. Ee, verici magnezyum, elektron verici. Alıcı alüminyum. Elektron alıcı, elektron verici. Verilen bilgiye bakıyoruz. Magnezyumun elektron verme potansiyeli alüminyumdan büyük. O zaman magnezyum metali alüminyum iyonlarına elektron verebilir diyoruz. Magnezyum metali alüminyum artı üç iyonlarına elektron verebilir. Tepkime gerçekleşir. Tepkime gerçekleşir. Yani magnezyum kap çözünür, aşınır diyoruz. Çözünür, aşınır. Yani bu çözelti bu kapta muhafaza edilmez. Çünkü bir süre sonra kapla tepkimeye girer. Evet, aktiflik bu şekilde. Şimdi bir başka örnek yapalım. Şöyle üç tane kabımız olsun. Bu kabımız X metalinden, bu kabımız Y metalinden, bu da Z metalinden olsun. X kabındaki çözeltimiz Z artı iki çözeltisi. Y kabındaki çözeltimiz X artı iki çözeltisi. Z kabındaki çözeltimiz de Y artı iki çözeltisi olsun. Yalnız Y kabı aşındığına göre X, Y ve Z metallerinin aktifliklerini karşılaştırınız. Aktifliklerini, yani yükseltgenme potansiyellerini karşılaştırınız.
Evet, şöyle bakacağız. Şimdi metal verici içindeki iyon alıcıdır. Yani X verici Z alıcıdır. Şimdi burada tepkime olmadığına göre X Z'ye elektron verememiş demektir. X Z artı ikiye elektron veremedi. O zaman X'in elektron verme potansiyeli Z'den büyük değil İse Z'nin elektron verme potansiyeli X'ten büyük demektir. Z büyük X. Evet. İkinci kaba geçiyoruz. Burada tepkime olmuş. Kap aşınmış. O zaman Y verici X alıcı. Yani Y X'e elektron verebilmiş. O zaman elektron verme potansiyeli Y büyük X'tir. Burada tepkime olamamış. Yani Z Y'ye elektron verememiş. Z Y artı ikiye elektron verememiş. Yine o zaman bu durumda Y'nin elektron verme potansiyeli Z'den büyük demektir. O zaman sıralıyoruz. Aktifliklerine göre aktiflik ya da yükseltgenme potansiyeli Y en büyük, sonra Z, sonra X şeklinde olmaktadır. Bu metallerin aktiflik sırası. X, Y, Z metallerinden X su ve H C L çözeltisi ile hidrojen gazı çıkararak tepkime vermekte. Y H N O üç çözeltisi ile N O iki gazı çıkararak tepkime vermekte. Z H N O üç çözeltisi ile hidrojen gazı çıkarmakta. Su ile tepkimeye girmemektedir.
Buna göre X, Y, Z metalleriyle hidrojenin yükseltgenme potansiyellerini karşılaştıralım. Evet. Şimdi X metali su ve H C L ile hidrojen gazı çıkararak tepkimeye girdiğine göre X metalinin elektron verme potansiyeli hidrojenden büyüktür. Yani X hidrojenden aktiftir. Elektron verme X büyük hidrojen. Y metali hidrojen gazı çıkaramadığına göre soy metal olmalıdır. O zaman hidrojenin elektron verme potansiyeli Y'den büyük olmalıdır. Elektron verme. Z metali nitrik asitle hidrojen gazı çıkardığına göre Z'nin elektron verme potansiyeli hidrojenden büyük demektir. Z büyük hidrojen. Ee, Z metali suyla tepkimeye girmemektedir diyor. O zaman X metali Z metalinden daha aktif olmalıdır. O zaman yükseltgenme potansiyellerini karşılaştırıyoruz. Yükseltgenme potansiyeli X en büyük, sonra Z, sonra hidrojen, sonra Y şeklinde. Yani Y soy metal, X ve Z aktif metaldir. Son bir örnekle bölümümüzü kapatalım. X, Y, Z halojen olup bir. N A X artı Y iki eşittir N A Y artı X iki. iki. N A Z artı Y iki eşittir N A Y artı Z iki.
Ve üç Na Z artı X iki Na X artı Z iki. Tepkimeleri istemlidir. Tepkimeleri istemlidir. X, Y, Z halojenlerini atom numaralarına göre karşılaştıralım. X, Y, Z halojenlerini atom numaralarına göre sıralayınız. Evet, yine yükseltgenme basamaklarından bakacağız. Sodyum artı bir, X eksi bir. Element sıfır. Sodyum artı bir, Y eksi bir, element sıfır. Burada X eksi birden sıfıra elektron vermiş. Y sıfırdan eksi bire elektron almış. O zaman elektron alma potansiyeli, elektron alma tepkime kendiliğinden olduğuna göre Y büyük X diyoruz. Buraya bakıyoruz. Z eksi bir, Y sıfır, Y eksi bir, Z sıfır. Bu kez Y elektron vermiş. Özür dilerim. Almış. Z eksi birden sıfıra elektron vermiş. O zaman elektron alma potansiyeli Y büyük Z. Üçüncü tepkimeye baktığımızda eksi bir, sıfır, eksi bir, sıfır. X sıfırdan eksi bire elektron almış. Z elektron vermiş. O zaman elektron alma potansiyeli X büyük Z. Hepsini sıralarsak elektron alma yani indirgenme potansiyeli o zaman Y en büyük olmaktadır. Y büyük, X büyük, Z. Bu ametallerin aktiflik sırasıdır aynı zamanda. Yukarıdan aşağı doğru elektron alma potansiyeli azalmaktadır. Elektron alma potansiyeli en büyük olan Y en üstte olmalıdır. Z de en altta olmalıdır.
Z, X. Aşağı doğru atom numarası artmaktadır. O zaman atom numaraları Z büyük, X büyük, Y şeklinde sıralanır diyoruz. Evet. Bu bölümde aktifliği anlattık. Metallerde ve ametallerde aktifliklerle ilgili örnekler yaptık. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.